Bilmiyorum amirim.
Al abi.
Niye çaldın lan arabayı?
Ver şunu abi.
Canıma kastettiler beni.
Al lan şunu ağzına. Getir ağzına.
Takip ediyorlar 12 saattir, 15 saattir.
Birazdan göreceğim takibini.
72 Şarapol Caddesi Silvalı önüne bir ekibiniz.
Neden kaçırdın arabayı?
Yaralı mısın sen? Evet. Nereye yaralı?
Ayağım.
Arabada mı oldu şimdi?
Yanaş şöyle.
Beni kovalıyorlar 15 saattir.
Ha?
Beni kovalıyorlar.
Kim yaraladı seni?
Kendim oldu.
Arabayı vurunca mı oldu? Neyle vurdun kendini?
Tek miydi bu araba?
Çünkü beni öldürmek istiyorlar.
Niye öldürmek istesinler ki seni? Ne oldu?
Yanaş şöyle.
Beni öldürmek istediler. Zor durumda kaldım. Kaçmak zorunda kaldım ondan.
Tamam mükemmel. Ver cüzdanını.
Kim öldürmek istedi?
Koy cebine cüzdanını.
Söz verdim onlara. Söylemeyeceğim. Yine de öldürmek istiyorlar.
Abi standart yalan.
O otursuzluğun ekibi nerede?
Söylemeyeceğim ama.
Otursuzluk burada ya.
Böyle bir şey olur mu ya?
Sabahtan beri bir yerde durmuyor ki.
Adamın canı yolda gitti ya canı.
Gerçekten.
Bu mu yani?
Tamam geç hadi geç.
Taksici nerede taksici? Mustafa abi.
Oğlum cüzdanını kaybetme oğlum.
Abi ne diyeceksin sen ya? Sen ne diyeceksin ya? Adam durağın önünden arabayı çalmış. Sen ne diyebilirsin ya? Ya sen ne demek istiyorsun ya? Ne demek istiyorsun sen ya? Hayır sen ne demek istiyorsun kardeşim ya? Senin başlarım arabanın keyfinden.
Polis merkezi ekibi intikal ederse olur. Şu an için yeterli. Başka unsurlar
Arabayı vurmuş, tamponu, tampon, kaput, çamurluk, mamurluk hep. Abi araba senin mi? Ben şoförüyüm.
Tamam hemşerim, sessiz ol.
Bana hiçbir şey demiyorum diyor.
Birader, sessiz ol.
Ya arkadaşım.
Birader.
Tamam sakin ol. Arabayı çalmış. Taksi. Taksi çaldı tabii. Peşinde burada araya girdi, buraya çıkmış.
Bu kontak üzerinde miydi araç?
Kontak üzerinde tabii durağın içinde araba. Durağın içinde. Bekle, durak burası, ben şoförüm. Durak burası. Durak burası. 3
Orada. Şey yapacağız, biz alacağız, tamam mı?
Erdinç abi geldi, tamam gelin de gelin abi buraya.
Burada mı?
Durakta aracım park halindeydi. Bekleme noktasında. Durağın kepengini kapatmaya arkamı döndüm. 2 metre, 3 metre yürüdüm. Bir daha döndüm, araba çalıştı gitti. Bu kadar, başka da bir şey. Takip cihazı var aracımızda. Takip cihazıyla takip ettik. İşte burada durduğunu öğrendik. Çarptığı zaman yakalanmış. Vallahi hiç bilmiyorum, en az 5-10 bin liranın altında değildir. Bu arabada da bir 8-10 bin lira. Rahat bir 20-25 bin lira hasar var.
Polisin anonsunda tersten düştü. Cebesoy'a doğru geliyor.